Üreme dönemi olan 15 Nisan 30 Haziran tarihleri arasında göle dökülen tatlı sulara akın ederek yumurtalarını bırakan siraz balıklarının göç yolculuğu devam ediyor. Balıkların göçünün sorunsuz tamamlanması için İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü, Emniyet ve Jandarma ekipleri kaçak avcılık ve diğer olumsuzluklara karşı bölgede denetim yapıyor. Tarım ve Orman İl Müdürü Ali Kılıç, Hazar Gölü'ndeki siraz balıklarının üreme hareketinin inci kefaline benzer olduğunu söyleyerek, üreme döneminden dolayı av yasağının sürdüğünü ve bu sayede balıkların korunarak üremelerinin sağlandığını ifade etti.
Siraz balığı özellikle üreme dönemi olan Nisan, Mayıs, Haziran dönemlerinde özellikle tersine bir göç gerçekleştirerek üreme işlemlerini gerçekleştirir. Siraz balığının üreme hareketini ülkemizdeki Van Gölü'nde bulunan inci kefalinin üremesiyle eşleştirebiliriz. Zaten arkamda görmüş olduğunuz Kürk Çayı'ndan yukarıya doğru balıklarımızın hareketleri başlamış durumda. Tabii biz de ilimizdeki siraz balığının bu üremesini, üreme göçünü turistik amaçlı olsa bile vatandaşlarımıza görmesini ve bu anlamda bir farkındalığın oluşmasını önemsiyoruz. Siraz balığını seviyoruz. Balığımızın Hazar Gölü'nde devamlılığı için çalışıyoruz ve av yasağı döneminde de üreticilerimizin ve balıkçılarımızın bu konudaki uyarılarımızı hassasiyetle dikkat etmelerini kendilerinden hasreten istirham ediyoruz.
Balık popülasyonlarını düzenli aralıklarla kontrol ettiklerini belirten Tarım ve Orman İl Müdürü Ali Kılıç, ihtiyaç halinde popülasyona destek olmak amacıyla balık tavsiyesinde bulunduklarını kaydetti.
Tarım ve Orman Bakanlığı olarak bölgemizde bulunan su kaynaklarımızdaki balık popülasyonlarını belli aralıklarla kontrol altında tutmak amacıyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. İhtiyaç halinde popülasyonlarına takviye gerekiyorsa buralarda balıklandırma yapmak suretiyle bu türün devamlılığını sağlamaya çalışıyoruz. Son 3 yılda ise Hazar Gölü'ndeki bu su kaynağımıza 1,5 milyon adet siraz balığı bırakmak suretiyle balıklandırma işlemini gerçekleştirdik.
Araştırmacı yazar Aygün Çam da siraz balığının üreme döneminde görsel bir şölen sunduğunu belirterek bu dönemde fotoğraf ve video çalışmaları yürüttüklerini ifade etti.
Her yıl olduğu gibi bu yılda Sivrice ilçesine bağlı Kürk Deresi'nde siraz balığını izleme ve görüntüleme için geldik. Özellikle baharda bu mevsimlerde Van Gölü'ndeki inci kefali gibi siraz balığımız da ters yöne yumurtlama döneminde ters yöne akıntıya kapılarak inanılmaz doğal bir güzellik sergiliyorlar. Bu güzel görüntüleri kaçırmamak adına her yıl olduğu gibi bu yılda fotoğraflama ve videolama çalışmaları için şu an burada bulunuyoruz.